Merhaba arkadaşlar, ben Berkay Türkkan. Bugün evde triceps çalışmalarınız için vücut ağırlığınızla yapabileceğiniz 3 alternatifi göstereceğim. İlk olarak kendi dips barınızı nasıl oluşturabileceğinizle başlayalım. Bu şekilde iki sandalyeyi konumlandırarak başlangıç pozisyonunuzu alın ve spor salonunuzdaymış gibi dips hareketine başlayın. Vücudunuzu öne yatırırsanız göğüs kaslarınız daha fazla aktive olurken mümkün olduğunca dik durursanız baskıyı triceps kaslarınızda ağırlıklı olarak hissedersiniz. İkinci alternatifimiz bench dips. Sandalyeleri bu şekilde konumlandırdıktan sonra ellerinizi mümkün olduğunca kapalı pozisyonda tutarak ayaklarınızı diğer sandalyeye alın. Esnekliğiniz ve sandalyeleriniz el verdiği sürece aşağı kadar inin. Daha sonra başlangıç konumuna dönün ve trisepslerinizi sıkın. Burada dikkat etmeniz gereken en önemli noktalardan biri özellikle ellerinizi koyduğunuz sandalyeyi sağlama almaktır. Eğer sandalyenizin ayakları sağlamda değilse baskı uyguladığınızda arkaya doğru kayması ve kazalara sebebiyet vermesi olasıdır. Bu noktaya lütfen dikkat edin. Üçüncü alternatifimiz Diamond ya da Close Grip Push-Up olarak adlandırılan hareket. Şınav pozisyonu alın ve ellerinizi mümkün olduğunca yakın şekilde konumlandırın. Yavaşça aşağı inin. Patlayıcı güçle başlangıç konumuna dönün ve trisepslerinizi sıkın. Hareketi bu şekilde tekrarlayın. Ellerinizi yanlara doğru ne kadar çok açarsanız baskı da trisepslerinizden göğüslerinize kaymaya başlar. Bu yüzden ellerinizi dar şekilde tutarak bileklerinizi zorlamadan triceps ağırlıklı olarak çalışabilirsiniz. Siz de bu üç egzersizle vücut ağırlığınızla evde trisepslerinizi çalıştırabilirsiniz. Gelecek paylaşımlarımda görüşmek üzere. Güçlü kalın.